Fenerbahçeli taraftarlar da onu unutmadı. İlk düdük mücadeleye Fenerbahçe başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bakalım ilk çeyrek finalist kim olacak? Robin van Persie sıyrıldı rakibinden. Bir vücut çalımıyla ara pasını da verdi. Nani kaleciyle karşı karşıya. Nani dışarı gönderdi. Tutturamadı. Fikir olarak iyi olsa da uygulamaya aynı şekilde yansıtamadı Nani.
Düşüncesi son derece güzeldi, evet.
Mehmet Topal sol tarafa doğru, Volkan'ın sevdiği toplar bunlar. Volkan ceza sahasında ayağından açtı. Ardından müdahale geldi. Fenerbahçe yedek kulübesinin önünde yedekleri inceleyen bir kedi.
Bir de
Bunlardan hangisini oynatsam gibi bakıyor sanki. Ama çok da güzel bir kediymiş gerçekten.
çok, hakikaten çok güzel. Çok da ciddi bir şekilde bakıyor.
Ozan kazandı topu, pasını da verdi. Luis Nani sağ taraftan gidiyor, önü açık. Nani vurdu kalecinin üzerine. Caner de neden offside'a bırakmıyorsun diye bir kızdı. Şimdi Van Persie'ye adrese teslim bir pas ama Fener orta şansı arayacak. Yaptı ortasını da. Ozan kafa kaleci. Abdülaziz. Vuruşu Mehmet. Şener'den ceza sahasına doğru Robin van Persie. Van Persie yüzünü kaleye dönme uğraşında. Robin van Persie mükemmel bir hareket. Robin van Persie, Robin van Persie. Abdülaziz'e. Riskli paslaşmalar bunlar. Araya girdi şimdi Robin van Persie. Van Persie vurdu. Abdülaziz'den seken top. İkinci hamle, bir kafa dışarı gidiyor. Out. Van Persie işte burada. İki Fenerbahçeli bastırdı. Robin van Persie Abdülaziz'le karşı karşıya. Topu filelere yollayamadı.
Uzak köşeye bir vuruş yapmış olsaydı ve
Van Persie göğsüyle yumuşattı. Şimdi Ozan aldı. Sol tarafta boşluk var. Nani. Nani. Nani vurdu üstten dışarıya. Caner gelmişti. Van Persie var. Orta geldi. Fernandao. Şut üstten dışarıya out. Şimdi düdük çaldı. Orta geldi kale sahasına doğru. Ters bir top. Kadlec kafayı vurdu. Robin van Persie ikinci hamle. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Fernandao'ya doğru. Seken top. Mehmet Topal. Şimdi Caner. Şut, son anda kaleci Abdülaziz.
müthiş bir.
İki güzel hareket. Bir kurtarış.
Kupa maçlarında Saraçoğlu'nda çok güzel goller görüyorduk. Bu da onlardan biri olabilirdi. Çok etkili bir vuruş. Ama Abdülaziz
Geldi. Caner kullandı serbest vuruşu. Kale sahasına doğru bir kafa. Boşta kalan top. Bu arada offside by Markovic top ona geldiği anda Serkan Çınar doksan dakikanın golsüz tamamlandığını ilan ediyor ve Fenerbahçe Kayserispor mücadelesi uzatmalara gidiyor. Üçüncü dakikada Diego'nun golü. Kadlec atağa katıldı ve böyle bir adrese teslim orta yaptı. Van Persie'den Kadlec'e, kafa vuruşu Diego'dan. Denge yüz on üçüncü dakikada bozuldu.